Hanımlar, beyler, PITHUMOR Geek Eder programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Squid Game'in ikinci sezonunun incelemesiyle karşınızdayım. Dizi sıcağı sıcağına izledim ve yorumlarımı yapmak için buradayım. Bütün bölümleri inceleyeceğiz. Genel olarak üçe ayırdım. Birincisi oyuncular, ikincisi hikaye, üçüncüsü ise genel bir hani Squid Game, işte üçüncü sezonda ne olur veya ilk sezondan farkı neydi gibi e, yorumlarımı sırayla bölümler halinde yapacağım. Genel uzun, biraz uzun, çok uzun olmaz, yirmi dakika geçmez ama genel bir inceleme olacak diyeyim. Bölüm bazlı inceleme de belki yaparım. Şimdi hemen ilk sezonu hatırlayalım. İlk sezonda olayımız neydi? Borcu olan, yaş, para çok yüksek miktarlar borcu olan insanları bir aday, daha doğrusu bir alana toplayıp onlarla bir oyun oynuyorlar. Hayatta kalanın da bütün parayı, çok yüksek miktarda parayı alıp hayatını kurtarmasını anlatıyordu ve oyuncuların kendi aralarındaki mücadelesini hem psikolojik hem fiziksel olarak, hem arkadaşlık anlamında hem de fiziksel olarak oyunlarla ilgili mücadelesini anlatıyordu ve ilk sezonun hemen hemen yüzde doksan, yüzde seksen beşi tamamen bunu anlatıyordu. Aslında bir P U B G. Yani nedir P U B G'nin mantığı? Bir alana bırakılan adamlar veya işte oyuncular hayatta kalmaya çalışıyorlar. Hayatta kalırken hem fiziksel zorluklara geliyorlar hem de psikolojik zorluklarla karşılaşıyorlar. İşte arkadaşlarını öldürmesi gerekiyor veya işte hayatta kalmak için fedakarlık yapması gerekiyor. Tabii ki de aynı zamanda da çok zorlu fiziksel şartlarda hayatta kalması gerekiyor. Hatta P U B G bile değil, çok yakından tanıdığımız Survivor'da böyle. Tabii ki de bunun <laughs> ölümlü olmayanı. Squid Game'de ise bu basit mantığın, basit mantığın bir tık daha farklı versiyonuydu. Çok az etliye sütlüye bulaştı. İşte ne dedi? Zenginler için oynanıyor bu oyunu öğrendik. Onu öğrendik. İşte bir tane arkalarında bir adam varmış. O yönlendiriyormuş. Onu öğrendik. İşte bir iki bölümde şeyi gördük. Çok eğlenceliydi o kısımlar. İlk sezondan bahsediyorum hala bu arada. Kırmızı kıyafetli işte koruma gibi adamların hayatını gördük. Böyle bir hayatından bir bölümü gördük. Onların nasıl bir düzeni olduğunu gördük. Onların da işlerinin hiç kolay olmadığını gördük. Ee, işte işte yaşlı adamı gördük. Onun işte bir yandan şeyiyle uğraştık. Ee, işte kim olduğu, niye katıldığı vesaire vesaireyle uğraştık. İşte bol bol plot twistlerle güzel bir ilk sezonu geçirdik ve bana göre çok güzel bir diziydi. Ee, aradan dört yıl geçti. Uzunca bir süre geçti. Covid bitti. Covid dönemi çıktığı için söylüyorum bunu. Hani e, sinema sektörü, dizi sektörü kendine geldi. Paralar yattı. Ve dört sezon, dört yıl sonra önümüze bu ikinci sezonu attılar. Yani kıssadan ise bana göre ikinci sezon vasat. E, kötü diyemem. Ama iyi de diyemem. Vasattı. Ee, genel olarak bir şey olmuyordu. Hani ilk üç bölüm Şuraya da şöyle bölüm bölüm gideceğim. İlk üç bölüm hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Üçüncü bölümden itibaren oyunlar başlıyor zaten. Hatta dördüncü bölüm diye hatırlıyorum. Ee, son sezona kadar da biraz böyle sıkıcı bir şekilde ilerliyor. İşte ilk bölüm biraz şeyden bahsettiler. İşte o ara ilk oyunlar bittikten sonra e, ana karakterimiz olan e, Seo Gi-hun'un, inşallah doğru okuyorumdur, E, neler yaptığını, işte komadaymış, komadan kalkmış ve işte intikam için bu oyunu kuran adamı, o işte siyah maskeli adamı aradığını öğrendik. Yüksek miktar para kazandığını öğrendik. İşte bir mafya ile anlaştığını öğrendik. Bir mafya ile anlaştıktan sonra mafya ile birlikte işte bunları toplayan takım elbiseni tokatlı to- tokatlayarak oyun oynatıp bunları oyuna davet eden adamı bulmaya çalışmasını öğrendik ve ilk iki bölüm gerçekten böyle gitti. Bölümleri tek tek açayım. Yani e, daha sonra ilk sezondaki şu kardeşimizin e, kardeşini arayan, pardon abisiniydi galiba, abisini arayan kişinin polis memuru olduğunu, onun hala aramaya devam ettiğini öğrendik. Ve ilk üç bölüm bu anlattıklarımı uzun uzun anlattı. Ve bunları böyle biraz şey anlattı. Hani böyle eşeğe anlatır gibi anlattı. <laughs> Yani çok amiyane tabir ama gerçekten böyle yavaş yavaş böyle hani sanki e, yani hop arka sıradakiler, hani anlayın siz de bak böyle oldu, bu adam komadaymış, şöyle uyanmış, şöyle parayı almış diye diye uzun uzun anlattı. Şimdi ben bunu sevmiyorum. Niye? Birincisi sinema, genel olarak dizi, sinema ee, da bir şey vardır hani anlatma göster. Yani senin bunu bana zaten göstermen lazım. Bunu böyle kitapta yazılı gibi ya da böyle yazılı bir kaynak gibi işte böyle böyle oldu, şöyle şöyle oldu gibi anlatmak bana göre doğru değil. Ee, ki zaten sevmemenin ikinci nedeni de zaten ikinci sezonda yedi bölümüm var. yedi bölümüm var total. Yani birer saatten hatta ellişer dakika olan bölümler de var. Ee, yedi bölümüm var. Yani ilk sezonda kaçtı? sekiz mi? dokuz muydu? dokuzmuş. Yani ilk sezondan iki bölüm daha az, daha az süren var ve sen iki bölümü hani bik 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 bir şey anlatmadan geçtin.
Hem anlattığın şey boş. Yani bu zaten konuşulan bilinen bir şeydi. Hani sen zaten direktman bunu böyle ilk beş dakikada anlatabileceğim bir olayı veya on dakikada anlatabileceğim bir olayı veya dizi boyunca hani flashbacklerle hızlı hızlı gösterebileceğim bir olayı uzun iki saatte anla, anca anlattın. Üçüncü bölümde, yani iki saatten sonra anca biz oyunlara geçebildik. Oyunlarda bana göre eksik kalan çok büyük bir şey vardı. O da karakter arkı. E, karakter yoktu. İlk sezondaki karakterler bence mükemmeldi. Ee, yani özellikle yaşlı adam karakteri. Daha sonra ee, hemen göstereyim. Buradaki e, çoğu son bir tane kadın vardı. O gerçi sonradan geliyordu ama e, şimdi isimler çok gerçekten bize uzak olduğu için hiç hatırlayamıyorum ama e, ya anlayacaksınızdır da yaşlı adam karakteri, şu kadın karakter, işte o psikopat kötü. Hani şuradan gideyim daha doğru olur. Şu adam özellikle, şu adam, yani şu Hindistanlı kardeş, Arap Arap mı Hindistanlı mı neydi? Kesinlikle iki yüz on sekiz numara. Yani birçok aklımızda kalan birden fazla, hatta bir düzine karakter vardı ve hepsinin karakter arkını bize uzun uzun mantıklı bir şekilde ve sıkmadan göstermişlerdi. Ve biz o karakterleri bir şekilde anlamıştık. İkinci sezonda olan Squid Game'de ise karakter arkı denen bir şey yoktu. Yani neden orada olduğunu anladığımız hiçbir karakter yoktu. Sadece işte bir tane annesiyle gelen borcu için. Ki abla ne yapıyorsun orada Allah aşkına? Yani böyle bir oyunla birinci olmayı mı düşünüyordun? Neyse. Bu kardeşler var. Anne kardeş, şey anne çocuk. İşte bu kadını ben hatırlamıyorum bile yani. O kadar kısa sürdü ki. İşte bir de şey şu işte Rapstar. Bir de e, herkese işte kriptoya işte kripto kanalı olan, işte paraları yiyip kaçan kardeş buydu galiba o da. Yani üç tane. Ha bir de e, araya kattıkları <laughs> çok ilginç bir şekilde e, yani trans birey de olabilir, femboy de olabilir, asla bilmiyorum yani. E, bir karakter olmuş öyle katıyorlar. Şimdi ya ben bu tarz işlere karşı değilim. Hani yani ama işte trans birini koyabilirsin diziye. Ben benim umurumda bile değil. Dizi iyi olduğu, film iyi olduğu sürece sıkıntı yok ama hani onu sen filme yedirmen lazım. Burada yedirmeyip parmakla gösterip aa işte o da transmış. Annesi söylüyor işte o yaşlı kadın ne işte erkek erkektir kadın kadındır falan filan. Diğeri diyor ki aa anne ama öyle değil. İşte erkek erkek de olabilir kadın da olabilir falan filan gibi böyle uzun uzun anlatmaları bana çok sıkıcı ve itici geliyor. Yani diğer türlü ben işte gay de olabilir, lezbi de olabilir, işte L G B T bireylerin hepsi olabilir, fark etmez ama bunları böyle üstüne basa basa sanki böyle eğitici video gibi göstermeleri bana kötü geliyor ve itici geliyor. Hı, yine de çok rahatsız oldum mu olmadım.
İşte bu e, trans bireyin işte femboy mudur neyse yani. E, bu karakterin işte finalde de işte şey olduğunu öğreniyoruz. Aslında bir e, ne derler özel birliktenmiş, askermiş yani. E, yani niye yaptılar? Ya niye öyle bir şey söyledi? Ya madem, madem öyle, madem bu işlere gireceksin Netflix, hani aç göster kardeşim bu adamın flashback bas. Hani askerdeyken işte zorla bu adam at, atıyorum bu çocuk as, bu adam işte aslında hep içinde bir kadın varmış. Ama işte dışarı çıkartamıyormuş işte toplum baskısından dolayı. İşte o yüzden sırf asker olmuş falan filan. Aslında bunlar da e, hayatta tutunması gereken kişiler olduğunu hani göster. Madem bu kadar göstermek istiyorsun, aç göster harbiden. Hani bu da trans işte. Onlar da aramızda, bunlar da kardeş demek yerine cesur davran. Lamba gibi göster ama yapamıyorlar işte. Uzaktan gösteriyorlar. İşte bu karakter vardı. Bunlar hep sonlarda girdi. Ya bu kadın hiç anlamadım. Yani e, ilk sezondaki o buna çok benzeyen bir kadın vardı. E, Ona gönderme mi, onun gibi birini mi yapmak istemişler asla anlamadım ama e, yani kıssadan ise hiç hiç ama hiç karakter bazında bu adam dışında etkili bir iş yoktu. Yani aklımızda kalan işte evet karakter arkı şuydu, işte bizi şöyle etkiledi dediğimiz karakter hiç yoktu. Bana göre bu çok eksi. Ee, diğer bölümleri tek tek bakalım hızlıca. Bu yüzden hani dediğim nedenlerden dolayı, karakter zayıflığından dolayı ben ikinci sezona çok düş yani iyi bir puan vermiyorum. Onun dışındaki problemi de bana göre karakter azlığı dışındaki ve karakterin motivasyonları dışındaki problem ise şuydu. Üçüncü sezondaki en büyük problem. Ee, oyunları göstermediler. İlk sezonda aklımda kalan işte o şeyden uçurumdan yürüdükleri oyun. İşte kurabiye oyunu. Ee, onun dışında işte ilk o Duran Duran'ın işte hareket edenin öldüğü bebeğin işte gözünden tarayarak işte hareket edeni bulmaya çalıştığı oyun. Aklımda gelenler bunlar hemen. Onlar dışında bir sürü oyun vardı ama mesela burada hiç oyun uzun uzun oyun sekansları görmedik. Yani işte bir, e, bir uzun oyun sekansı gördüğümüz bir şey sahnesi vardı sadece. beşinci ya da altıncı bölümde, evet pardon, o X bölümü. Ee, işte eşleşmeye çalışıp birbirlerine işte dışlamaya çalıştıkları oyun. O bence çok güzel bir sekanstı. Onun dışında ben uzun bir oyun sekansı hiç hatırlamıyorum. Çok kısa süreler ve işte hep birbirinin aynısı. Mesela o ilk bölümün oyunu yani işte bebeğin Dur, hareket edeni öldürmeye çalıştığı oyun mesela. Yani zaten oyunu gördük. Bana zaten tekrar onu gösterme veya gösteriyorsan kısa göster. Yani işte tek kurabiye bölümü. Yani onları zaten gördük biz. O zaman abi yani ilk sezonun aynısını çek. Farklı karakterlerle çek. Yani madem öyle yapıyorsun. Bunu da yapmamışlar. E, karakterler de zayıf. Ben şunu bekledim. Abi biz üç sezon yattık. Hiç düzgün bir e, işte hikaye bulamadık. İşte onun arkadaki kişilerle ilgili pek iş yapamıyoruz. İşte o oyunu düzenleyen, düzenleyenler vesaireyle ilgili. Onu yapsak izlenmeyeceğini biliyoruz. O zaman bana de ki yedi bölüm, altı bölüm durmadan bana oyunları göster. Birbirleri arasındaki mücadeleyi göster. İşte aralarındaki kavgayı göster. Bunu da yapmamış. Benim tuhafıma giden bu. Hani ben mesela Squid Game'in yapımcısı olsam, yazarı olsam vesaire. Hani ben, abi biz işte yani pek etliye sütlüye bulaşmayalım. Hani biz ilk sezondan devam edelim desem tamam abi derim. Hay hay derim. altı tane altı bölümü durmadan full oyun yazarım. Oynatırım abi işte eşleşme oyunu gibi. Yeni yeni bir sürü oyun yazarım. E, paso kan, Kanada basarım. İzlenir geçer yani. Onu da yapmamışlar. Son bölümde bir işte bir e, çarpışalım edelim. İşte arkadaki kadın bunalıma girdiler. Onu da pek anlamadım. Yani hani diğerlerinin motivasyonu neydi mesela orada? Hani çünkü sonuçta oradan elenmek istiyorlar. Bir yandan da para için girdiler. Ne oldu? Bir anda hemen sisteme karşı mı oldular? Hadi motivasyonları düzgün olsun. Yani altı kişiyle oraya kadar gelmeye çalıştılar. Hadi ona da okeyim. Ne oldu sonunda? Yani sonunda ne oldu? İşte biri aslında içlerinden içeriden biriymiş. Ee, diğerlerini de işte etkisiz haline getirmiş falan filan. Yani bilmiyorum, bana çok saçma geldi. Beğenmedim. Yani net beğenmedim. Son finali hiç beğenmedim. Bunun yerine kendi aralarındaki mücadeleyi ve hayatta kalma hırslarını gösterseydi ve o hani şey hikayeleri çok tutuluyor. Bunu eminim yani. İnsanların böyle ya- yalnızlaşıp daha doğrusu hayatta kalmak için vahşileşmesi hikayesi her zaman tutar. Ki Squid Game, Squid Game'in de ilk sezonu tutması nedeni odur. Böyle bir sürü hikaye var. Güzel güzel filmler, diziler var. Onların hepsinin de tutmasının nedeni budur. Bu sezonunu göremedik. Sanki böyle bunlar gerçekten oyun oynamaya gelmiş. Hiç böyle hayatta kalma mücadelesi olmayan. Aa öyle mi işte olsun ya işte kaybettik öldük gibi hani takılan tipler olmuş. Bence en büyük zayıflığı buydu. Hani o gözlerindeki o vahşiliği, e, o işte para aşkı bir yandan da hayatta kalma mücadelesini göremedik. Yani kısacası yorumlarım bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.